İşte geldik. <laughs> Hadi bakalım. Üstünüzü değişin, sofraya geçin. Sonra da güzel güzel derslerinizin başına oturun. Aferin size. Hadi bakalım sofraya geçin.
Meyve teyze bir şey soracağım. Firuze abla neden bizde kalmadı?
Çocuklarına söz vermişler. Davut Bey'le beraber onları sihirli Luna Park'a götüreceklermiş.
Ya. Keşke biz de gidebilseydik. Belki de gidebiliriz.
Ha?
Gidebiliriz belki diyorum. Derslerimizin olmadığı bir gün.
Tabii, <laughs> tabii gidersiniz.
Hadi Buket. Ne? Hadi. Hı? Anlasana.
Ne oldu Çilek?
Teşekkür ederim abi. Bakın, ben bu sihirli Luna Park'a gitmek istiyorum. Daha önce hiç gitmedim. Hem ben dün akşam o kadar çok ders çalıştım, o kadar ders çalıştım ki bugüne dersim kalmadı.
Benim de ödevim yok. Dolayısıyla Tuğçe'nin de.
Bizim var ama az değil mi Kerem?
Evet, bir saate kadar biter.
Benim bilmediğim çok konu var. 3 gün çalışsam ancak öğrenirim. Bugün başlamam şart değil. Yani sihirli Luna Park'a gidebiliriz.
Evet.
Evet. Ama Mevhibe teyzeyi burada bu halde mi bırakacağız? Annemler bizi kontrol etmek için sihirli aynadan baksalar onu donuk görürler. O zaman da bir şeyler çevirdiğimizi anlarlar.
Abla, sen daha önceki hayatında fani miydin? Akıllı ol, akıllı. Tabii ki yerimize kopyalarımızı bırakacağız. Onlar bizim yerimize ders çalışacaklar. Biz de Meyve teyzeyi alıp sihirli Luna Park'a gideceğiz.
O niye geliyor şimdi?
Yazık kadın abi. Onun da kopyasını bırakalım. O da bizimle gelsin, eğlensin. Zaten biz eve dönene kadar Luna Park'a gittiğimizi bile unutur. Bence çok iyi fikir.
Bence de. Peki o zaman.
Hadi iş başına. Derslerimizin başına kopyalarımızı bırakıyoruz.
<laughs> Ben bugün dünyanın en mutlu perisiyim.
Niye?
Annemle babam peri.
Hı.
İstediğim yerde sihir yapabiliyorum. Kimse bana karışmıyor.
Aman çok iyi oluyor.
<laughs> Sanki rüyada gibiyim.
Dilerim bu rüya senin için hiç bitmez Toprak.
Bitmez bitmez, merak etme. <laughs>
Anneciğim elinize sağlık. Her şey harika olmuş.
Güzel güzel.
Gerçekten çok güzel anne.
Afiyet olsun babacığım.
Ben de alırım.
Aldım ben aldım. Sen aldın mı şekerim?
Hadi bakalım çocuklarımızın şerefine içelim.
Hadi bakalım.
Şerefine babacığım.
Babacığım.
Hadi.
Aman o yemeğe daldı.
Hiç vallahi nefes almadan.
Keşke çocukları da getirseydiniz. Ne güzel böyle kalabalık kalabalık otururduk.
Bir hafta sonu yaparız anneciğim, merak etmeyin. Biliyorsunuz yani bu perifani karma okulu çok zor. Bir yığın dersleri var çocukların.
Aa, ders demişken anneciğim sihirli aynanızı bir kullanabilir miyim? Bakayım çocuklar ders çalışıyorlar mı?
Tabii kendi aynan gibi kullan.
Şundan Çok güzel. Çilekle Buket harıl harıl çalışıyor.
Aferin. Demek ki verdiğim ceza akıllarını başına getirdi. Artık bu gece sihirlerini geri verebilirim herhalde.
Harika. Hepsi arı gibi çalışıyorlar.
Nesi harika bunun? Bütün fani çocuklar gibi onlar da ödevlere boğuluyorlar. Halbuki öyle yapacağımıza bütün bilgileri onlara böyle sihirle hızlı hızlı yüklesek küçük yaşta meslek sahibi olurlar. Yıllarca okulda da dirsek çürütmemiş olurlar.
Açıkçası ben size katılmıyorum anneciğim.
Niye?
Ne kadar uzun okurlarsa o kadar eğlenceli öğrencilik hayatları olacaktır. Malum biz periler yüzyıllar boyu yaşıyoruz. Erken yaşta avukat veya doktor peri olurlarsa hayatlarının geri kalanı sıkıcı geçecektir.
Evet, bence de öyle. Yani ben ezbere bilgiye karşıyım anne. Çocuklar okuyarak, yaşayarak öğrenmeliler. Bu 100 yılda sürse böyle olmalı. Yani bilgi çok önemli, çok güzel bir şey. Dünyayı değiştiren, iyi yönde değiştiren çok önemli bir silah bence.
Ay ne entel perilersiniz. Bırakın bütün bunları. Sabaha kadar konuşsak nasıl olsa bir netice elde edemeyeceğiz. Şöyle havadan sudan şeylerden bahsedelim. İçimiz açılsın. Değil mi baba?
Aa, babacığım neyiniz var? Sizi keyifsiz görüyorum.
Kafam karışık biraz, dalgınım.
Sebep babacığım?
Bana bu kadar güzel babacığım dersen anlatamam ki oğlum.
Ay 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 ay, daldık, her şeyi unuttuk. Sihirli aynayı açıp bakalım Avni Bey'in evinde neler oluyor. Mevhibe Hanım yokken malum ya.
Aa, olur mu anneciğim? Yani uzun zamandır ilk defa baş başa kalıyorlar. Hani karı koca yani. Hani ayıp bir şeyler olabilir, çok ayıp. Yapma, bakmayalım.
Ay bir şey görürsek kapatırız.
Ay ben dayanamadım, açtım bile.
Avni!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz Gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.